Merhabalar, ben İstanbul Sağlık ve Teknoloji Üniversitesi Mekatronik Mühendisliği öğretim üyelerinden Furkan Dündar. Aynı zamanda Gömülü İşlemler ve Mikro İşlemciler Laboratuvarı sorumlusu olarak yer almaktayım. Bugün öğrencilerimize Arduino Başlangıç Seti dağıtımı yaptık. Bu onların hobi olarak kendilerini geliştirmeleri için çok önemli bir başlangıç noktası olarak gördüğümüz için üniversitemizin de desteğiyle ücretsiz olarak teslimat yaptık. Bu set tıpkı bir insan beyninin yaptığı gibi ufak da olsa elektronik olarak bir beyin görevi görüyor. Bilgisayarla haberleşebiliyor. Bir takım elektronik devreleri kontrol etmeye yarıyor. Aynı zamanda öğrencilerin aslında hobi olarak başlayıp daha sonra çok ileri yazılımlar, ileri mikro işlemciler, ileri elektronik kontrol sistemleri yapmalarını sağlayacak bir kariyerin ilk adımlarını oluşturuyor. Öğrencilerimiz için bu setlerin faydalı olmasını temenni ederiz ve onlara eğitim hayatlarında başarılar dileriz.